Gün sonu kaldığı yerden devam ediyor. Amerika'daki seçimler yakın takibimizde. Biden önde götürüyor diyoruz. Evet, Donald Trump ayrı bir yerde kazandığını beyan etmesine rağmen. Ama e, tabii ki birçok sektör bununla ilgili e, önlemlerini almıştır tahminimiz. O yüzden Kuzeybatı Türk Amerikan Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Kurt Gökhan Ölçer'e giderek öğreneceğiz. E, Kurt Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
E, teşekkür ederiz. İsterseniz öncelikle seçimi değerlendirelim sizlerle. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü tarihi bir seçim Amerika'da. Olabildiğince yoğun talep var. Oy kullanan vatandaş sayısı arttı. İlk defa belki bu kadar çok vatandaş oy kullandı. Pandemi dönemi olmasına rağmen engel tanımadılar. Donald Trump dün çıktı, başka şeyler söyledi. Bugün Biden önde götürüyor. Son gelişmeler nasıl?
Evet, tabii, evet gerçekten dediğiniz gibi çok farklı ve değişik bir seçim oldu. Pandemi sürecinde olması da e, bunu özellikle tetikledi. Öncelikle rakamlara bas- bakarsak, son duruma bakarsak, e, dediğiniz gibi Biden, e, Joe Biden başkanlık e, yarışında e, çok yakın e, başkan e, e, başkanlık e, zaferini ilan etmeye. Şöyle söyleyeyim, e, yani bugün itibariyle, bu sabah itibariyle kesin olmayan tabii bunlar ama e, kesine yakın tahminler diyeyim. E, bu sonuçlara baktığınız zaman e, toplam biliyorsunuz e, temsilci oyu sayısı iki yüz yetmişe gelen aday başkan e, seçimini kazanmış oluyor. Yani toplam beş yüz otuz sekiz e, temsilci oyu var Amerika'da bütün elli, elli, elli eyaleti topladığınız zaman. Bunun yarısının bir olan, bir fazlası olan iki yüz yetmişe ulaşan aday başkan seçilmiş oluyor. Son rakamlara baktığımız zaman Joe Biden iki yüz altmış dörtte, Donald Trump da iki yüz on dörtte gözüküyor. Ee, şu anda belli olmayan, e, kesin belli olmayan beş tane eyalet var aslında. E, bunlardan bir tanesi e, Georgia, diğeri North Carolina, Pennsylvania, e, Arizona, bir de Nevada. Şimdi Arizona'yı çok büyük bir ihtimalle Biden'ın e, hanesine yazacağız. on bir temsilci oyu olan ve bununla beraber zaten iki yüz altmış dörde çıkıyor. Tabii ki Donald Trump bunu e, şey yapıyor. E, şu anda itirazlarda bulunuyor çeşitli e, sebeplerden dolayı. Ama eğer e, bir değişiklik olacağını ben zannetmiyorum. Büyük bir ihtimalle Arizona Biden'ın hanesine yazılacak. Bu olduğu zaman iki yüz altmış dörte geliyor.
E, geriye kalıyor altı oy. E, bu altı oy da bugün e, Nevada'dan gelebilir. Yani Nevada bugün öğlen saatlerinde Doğu saatiyle, yani yaklaşık bir e, iki saat içerisinde e, yeni verilerini açıklayacağını e, söyledi Nevada Seçim Kurumu, e, Kurulu. Eğer oradan da Biden, ya şu anda Biden orada önde gidiyor. Bir değişiklik olmazsa, yeni gelen e, oylarla bir e, dönüş olmazsa ve Biden orada e, kesine yakın bir şekilde e, sonuç görürse e, bugün e, açıklama yaparak e, zaferini ilan edebilir diye düşünüyorum.
Evet. Peki.
E, ama tabii bu,
Hı hı. Buyurun. Buyurun lütfen.
şunu da ekleyeceğim tabii. E, sizin de dediğiniz gibi Donald Trump tabii e, bu aşamada özellikle yasal anlamda pek çok e, adım atmaya başladı bile.
Lütfen.
Pennsylvania'da davalarını açtı. Arizona'da e, özellikle e, itirazlarda bulundu. Yani aslında her ne kadar resmi olmayan bir şekilde Biden, Joe Biden bugün başkanlığı ilan etmeye yakın olsa da işin yasal süreci, itirazları, belki tekrar sayımlar, bunlar bizi belki günler değil haftalar, belki de e, e, Kasım sonuna kadar, belki Aralık ayına kadar e, meşgul edecek gündemi gibi gözüküyor Amerika'da.
Evet, peki e, şimdi biz de aslında Amerika'daki seçimler diğer ülkelere nazaran daha farklı eyalet sistemi var sizin de dediğiniz gibi. E, daha geniş çaplı bakmak gerekiyor seçim sonuçlarına. E, şimdi Demokrat Partilerin önde olması, Cumhuriyetçilerin bir tık arkada kalması. Ancak seçim sonrası diyelim ki tamam Biden kazandı. Mecliste söz sahibi ve çoğunluk olarak yine nasıl bir denge bulacak? Yani Cumhuriyetçilerle Demokratlar yine aynı masada buluşup mu karar veriyor? Onu da biraz e, sonrasını nasıl değerlendiriyorsunuz ya da nasıl gelişiyor?
Evet. Çok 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 önemli bir nokta. Şimdi Amerika dediğiniz gibi federal bir ülke e, ve eyaletlerin temsilcileri bazında federal e, hükümette temsil ediliyorlar. Bu temsil temsilinde iki tane farklı e, kurumu var. Bir tanesi meclis, bir tanesi de senato. Şimdi senatoya her eyalet, yani elli eyaletten iki tane senatör gider. Yani eşit sayıdadır. Yani toplam senatoda yüz adet senatör var. Mecliste de biraz bizim Türkiye'de olduğu gibi iller, illerden nasıl nüfusa göre e, belli sayıda e, milletvekili e, seçilir. Burada da mecliste de eyaletlerin nüfusuna göre e, milletvekili sayıları, meclis üyesi sayıları değişiyor. Orada da toplam dört yüz otuz beş e, üye var. Yani aslında Amerika'nın yürütme organını oluşturan üç tane e, kurum var. Bir başkanlık kurumu, Beyaz Saray, bir e, senato, bir de meclis. Yani bunun üçünün e, hepsine farklı farklı e, seçimlerle farklı şekilde seçiliyor. Şimdi burada baktığınız zaman görünen tabloda meclis e, bu seçim öncesinde e, demokratların kontrolündeydi. Yani çoğunluk demokratlardaydı. Senato cumhuriyetçilerin kontrolündeydi. Yani çoğunluk cumhuriyetçilerdeydi. Başkan da Donald Trump tabii ki cumhuriyetçi. Şimdi e, Demokratların amacı veya umudu Joe Biden'ın başkan olması ve aynı zamanda Senato'da da çoğunluğu ele geçirmeleri, mecliste korumalarıydı. Ama şu anda görünen tabloda bu olmayacak. Yani meclisi koruyacak demokratlar gibi görünüyor ama meclisteki çoğunlukları biraz daha azalmış gibi gözüküyor. Senato'da Cumhuriyetçiler önde gidiyorlar ve Cumhuriyetçiler büyük ihtimalle Senato'daki çoğunluklarını koruyacaklar. E, Joe Biden da başkan demin konuştuğumuz gibi seçilmesi yüksek olasılık, oldukça yüksek olasılık gözüküyor şu anda. Ama nasıl bakarsanız bakın, e, yeni seçilen başkan Donald Trump da olsa, Joe Biden da olsa karşısında bir duvar bulacak. Eğer Donald Trump seçilirse meclis duvarı var. Çünkü karşısındaki partinin e, çoğunluğunu kontrol ettiği bir meclis olacak. Eğer Joe Biden seçilirse karşısında senato duvarını görecek. Çünkü orada da karşısında e, e, Cumhuriyetçilerin hakimiyeti olan bir senato olacak. Bu ne demek oluyor? Kim seçilirse seçilsin uzlaşmak zorunda. Uzlaşmaya, e, masaya gelmek zorunda, konuşmak zorundalar. E, belli kararların verilmesi için e, birbirlerini ikna etmek zorundalar. Aslında piyasalara baktığınız zaman dün, bugün de gerçi yeni açıldı, bakamadım henüz ama dün e, piyasa olumlu tepki verdi sonuçlara. Benim düşüncem biraz bu sebepten dolayı. Yani e, bir uzlaşma kültürünün hani olması gerektiğinin ortaya çıkması e, borsaları, e, e, Wall Street'i mutlu etti diye düşünüyorum.
Peki sektörlerin, özellikle siz Türk-Amerikan Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak bu ikili ilişkilerde en çok hangi tarafın e, gelmesini pozitif karşılıyorsunuz? Ve e, Biden'ın seçim ihtimali zaten yüksek, bu olasılık üzerinden gidecek olursak beklentiler ne yönde?
Evet, şimdi aslında ticari anlamda benim görüşüm siyasete fazla odaklanmamak lazım.
Evet.
Yani şimdi demin konuştuğumuz gibi başkan federal hükümetin başkanı ama Amerika bir federal ülke, elli tane farklı eyalet var. Her bölgenin kendi meclisi var, kendi senatosu var, kendi yapısı var, kendi kuralları var. E, o yüzden bizlerin yapması gereken aslında ticari anlamda hem e, bizim ticaret odamız gibi Türkiye'deki bizle beraber çalışan e, S T K'lar olsun, Amerika'da aynı şekilde çalışan S T K'lar olsun, e, iş adamlarımız olsun, iş insanlarımız olsun, iş kadınlarımız olsun ve e, e, bunun, bunun çerçevesinde e, firmalar olsun, daha çok iletişimde olmalıyız, daha çok birlikte çalışmalıyız. Yani ben e, başkanın kim olacağının açıkçası Türk-Amerikan ticari ilişkilerinde çok büyük bir e, fark yaratacağını zannetmiyorum açıkçası. Yani burada çünkü dediğim gibi iş bize düşüyor. Bizim e, daha fazla çalışmamız lazım, daha fazla efor sarf etmemiz lazım, daha iyi iletişim kurmamız lazım. Ama burada önemli olan konulardan bir tanesi de şu. E, bunu daha önce de ben dile getirmiştim. Çok önemli bir konu bu. Şimdi Amerika'daki seçim sistemine baktığınız zaman, siyasete baktığınız zaman biliyorsunuz çok yüksek e, e, kampanya, kampanyalara çok yüksek miktarlarda paralar harcanıyor. Yani burada milyarlarca dolardan bahsediyoruz. İki taraf için de geçerli bu. Demokratlar için de geçerli, Cumhuriyetçiler için de geçerli. Yani aslında bir yerde buradaki e, iş dünyası e, politikacılar üzerinde, siyaset üzerinde çok ciddi bir etkisi olan bir e, e, durumla karşı karşıyayız. O yüzden e, ülkeler arasındaki ilişkiler de siyaset de aslında biraz buna bağlı. Yani siyasetle aslında ticaret bir yerde iç içe. Yani burada şunu söylemeye çalışıyorum. Biz demin söylediğim gibi biz ne kadar ticaretimizi arttırırsak, ne kadar e, iki ülke arasındaki ticaret hacmi artarsa, e, Amerikalı firmalar ne kadar Türkiye'ye yatırım yaparsa, keza ne kadar Türkiye'deki firmalar Amerika'ya yatırım yaparlarsa ve burada karşılıklı istihdam sağlanırsa bu siyasete de yansıyacaktır. Yani bizim buradaki siyasi anlamda etkimiz e, belki e, çok daha artacaktır. Burada çok daha e, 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 siyasiler üzerindeki kurabileceğimiz baskı çok daha fazla artacaktır. Yani benim burada söyleyeceğim, e, özellikle Türkiye'deki S T K'lar olsun, iş insanları olsun, siyasete çok fazla odaklanmayalım, ticarete odaklanalım. Ticareti biz geliştirdikçe siyaset zaten bence kendinden daha iyi bir noktaya, daha iyi bir günlere doğru gidecektir diye düşünüyorum.
Aslında çok güzel söylediniz. Hem bunu ticari tarafta hem de bireysel tarafta da yapmak lazım değil mi? Oyumuzu kullanıp, görevimizi yerine getirip siyasete çok, hatta siyasi tartışmalara da girmemek lazım. <laughs> Bu da kulağımıza küpe olsun.
<laughs> Evet.
Peki efendim, bir taraftan da bu cümlelerinize eklemek istediğim teşvik paketi var. Ticari tarafta teşvik paketi önem arz ediyor. Beklentiniz var mı? E, Çünkü teşvik paketiyle ilgili olumsuz haber akışlarının piyasalara negatif yansıdığını da gördük. Biden'ın gelme olasılığı üzerinden nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, ben şöyle değerlendiriyorum. Şimdi e, bildiğiniz gibi burada e, seçim öncesinde çok tartışıldı. Aynen demin konuştuğumuz konuya gelelim. E, meclis e, demokratların kontrolünde olduğu için e, Başkan Trump'ın getirdiği paketi onlar kabul etmedi.
Evet.
Onların getirdiği paketi Cumhuriyetçi Senato ve e, Başkan Trump e, kabul etmedi. Ama aslında çok yaklaşmışlardı. Aslında arada fazla bir uçurum yoktu. Ama seçim dönemine girildiği için, tabii seçim dönemi biraz daha hararetli, daha böyle bir karşılıklı atışma dönemi olduğu için seçim sonrasına bırakmaya karar verdiler. Şimdi şu aşamada gelinen noktada tabii ki e, seçim sonuçları zaten e, yani bu temsilci oylarının resmi olarak açıklanması, bu tip yasal süreçlerin geçmesi benim görüşüm zaten Aralık ayını bulacaktır. Aralık ayının hatta sonuna kadar gidebilir bu tartışma. E, ve bu aşamada da e, ben e, Donald Trump tabii fiilen başkanlığını devam ettireceği için eğer Joe Biden en günün sonunda resmi olarak başkan olarak açıklansa bile devralacağı tarih e, Ocak olacak. Ocak e, ayının e, ortasında olacak. O yüzden e, o tarihe kadar bu tartışmalar da e, devam edeceği için ben Donald Trump'ın da kolay kolay e, tamam ben yenildim, Joe Biden'a başkanlığı bırakıyorum diyeceğini zannetmiyorum. Özellikle bu yasal süreçler devam ederken ve bunlar olurken de bu teşvik paketinin konuşulması, e, yol alınması çok zor bence. O yüzden bu iş bence yeni hükümet e, tekrar e, görev alana kadar, yani Ocak ayına kadar ertelenecek gibi gözüküyor. E, umarım ben yanılırım çünkü oldukça e, sıkı, zor durumda olan e, kişiler var, firmalar var.
Evet.
Bunu bekleyen e, küçük işletmeler özellikle, keza büyük işletmeler şu anda mesela hava yolları ciddi anlamda Ekim ayı itibariyle e, eleman e, çıkışlarına başladılar, elemanlarını e, e, işten çıkarmaya başladılar.
Hı hı.
Yani aslında buna çok ihtiyaç var. Ama şu anda görülen politik sıkışma ve başkanlık seçiminin netleşememesi ve e, bunun bir iki ayda alması bence bu konuyu da e, yeni meclis, yeni senato ve yeni başkan göreve başlamadan e, tekrar e, ciddi olarak görüşülmesi zor gibi geliyor bana.
Gökhan Bey, çok teşekkür ederim kıymetli yorumlarınız için. İnşallah centilmenlikle sonuçlanır. Biz de başka senaryolara, başka film gibi izliyoruz zaten bunları artık. Başka kötü senaryolara şahit olmayız, değil mi? Yeter belirsizlikler artık diyelim.
Evet. Yani evet, bir, bir, evet şunu söyleyeceğim.
<laughs>
O, en son olarak şu cümleyi de söyleyeyim.
Buyurun.
Amerika hakikaten, yani bu seçimlerin bir sonucu, bir görünen şey bölünmüş bir ülke. Bunu görebiliyoruz. Yani aslında toplam oylara baktığın zaman her ne kadar eyalet bazında önemli olsa da oylar, genel oylamaya baktığın zaman neredeyse yarı yarıya bir durum var. Hani Biden belki biraz önde.
Kesinlikle.
Yani ülke tamamen ortadan ikiye bölünmüş durumda. O yüzden sizin dediğiniz gibi herkesin biraz daha artık barışçıl olması lazım. Biraz daha bir araya gelmesi lazım. Biraz daha iletişim arttırması lazım. Biraz daha karşılıklı olarak empati kurması lazım ki daha iyi günlere hem Amerika olarak hem Amerika'nın e, e, dünyadaki e, daha barışçıl, daha e, güzel adımlar atması için daha e, bir araya gelmesi lazım insanların.
Değil mi? İlişkileri boyutunda.
Evet, yani hepimizin biraz daha sakin olmaya ve barışçıl olmaya ihtiyacı var kesinlikle.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Kurt Gökhan Ölçer, Kuzeybatı Türk Amerikan Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı.